İnsanın kazandığı parayı harcaması da zor oluyormuş burada, eşim görmesin. Zarf geldi dedi. Ve hemen dedim sadece yüzde on beş stopaj vergisi alınıyor. O da herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk kez gelen arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Bugün size büyük bir heyecandan bahsetmek istiyorum. Hem de bu süreçte yaşadığım deneyimleri anlatmak istiyorum. Herhalde böyle bin tane video izlemişimdir, bin tane görüşme yapmışımdır. Çok gerçekten detaylı bir şekilde araştırdım. Bu videodan sonra büyük ölçüde yüzde doksan diyeyim, yani büyük bir oran vereyim <laughs> bu arada. Soru işaretlerinden kurtulacağınızı düşünüyorum. Gerçekten çok detaycı bir insanım ve çok detaylı bir şekilde araştırıyorum. Yani hem bu video motivasyon olsun istiyorum, hem de gerçekten bilgilerinin güzel bir şekilde benim gibi hedefler koyarak ilerlemenizi istiyorum. Bugün video çekmeyi çok planlamıyordum aslında. Bugün e, tam böyle ilk paramı çektim. Böyle sıcağı sıcağına e, video çekmek istedim. Heyecanla, birazcık da aslında duygusalım. Çünkü benim için büyük bir şeydi ve büyük bir aşamaydı benim açımdan, yani <laughs> güzel bir şeydi arkadaşlar. Ben mesela ilk başladığımda YouTube'dan ilk paramı çektim, böyle videolar çok fazla izledim. Bir gün ben de böyle video çekeceğim dedim kendime. Ve bu benim ilk hedefimdi. Ve ben böyle videolar izlerken çok motive oluyordum. Umarım siz de beni izlerken gerçekten motive olursunuz. Bu e, işe başlama kararınız varsa daha da böyle azimli bir şekilde benim gittiğim yoldan ilerlersiniz arkadaşlar. Öncelikle ben kimim? İsterseniz bir tanıyın çünkü çektiğim parayı nerede harcayacağım, ne yapacağım belki bir fikriniz olur. Öncelikle ismim Sehriban. Bir tane oğlum var. sekiz yıldır da evliyim arkadaşlar. Eşimle birlikte böyle bir kanal açtık. Yani ben açtım ama eşim de yani böyle videolarımda falan yardımcı <laughs> oluyor. Videolarıma bazen konuk oluyor diyeyim. Yani onu zorla çekiyorum açıkçası. Yani konuk oluyor <laughs> demeyeyim de. Çok fazla destek oldu. Onun sayesinde başladım diyebilirim. Yani hiç kimse izlemiyorken bile izleyip gülüyordu. Güzel mesajlar atıyordu. Güzel yorumlar yapıyordu. O yüzden ben böyle, o bana yetti yani. Heyecanlanıyorum bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın. Sivas'ta yaşıyorum. İç Anadolu'dayım. Aklım ama Ege taraflarında. Tam bir yaz insanıyım. Oğlumun ismi de Ege bu arada. İşte böyle normal bir insanım arkadaşlar. Herhangi bir insanım. Ve YouTube'a başladım. İyi ki başlamışım. Çünkü YouTube beni farklı yerlere getirdi. Yani şu an bile en baştaki aşamalarda bile çok farklı hissediyorum ve çok farklı düşünüyorum. Kendimi tanımama yardımcı oldu. Ben de videolar izlerken bu ben miyim diyorum. YouTube'a başlama sebebim de aslında içimde hep böyle bir şeyler yapma. Zaten fotoğraf, video zaten meraklıydım arkadaşlar. Yani böyle gerçekten fotoğraf ve video çekmek. <laughs> Yani hiç YouTuber olmadan önce tüm hafızalarım dolu, telefon hafızalarım doluydu. Bundan sonra yani YouTuber'lıktan sonra ne halde olacağım bilmiyorum. Şu an mesela çekiyorum ya, hemen geri siliyorum. Baştan sona izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten bulamayacağınız, yani bulabilirsiniz de böyle topluca tüm bilgileri bulacağınız bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. Hepsinde de inşallah unutmam. Keşke not alsaydım. Bundan önce blog yazıyordum. Yazı yazmayı da seviyorum ve blog sitesi açmıştım. Onda yüze yakın makale yazdım. Ondan öncesinde de böyle makale yazma şeyler oluyor. Makale başına bir T L, makale başına iki T L mesela öyle yerler oluyordu. Hani para için değil de kendimi biraz geliştirmek için Ee, öyle yerlere e, kaydolmuştum. Bir tane e, tam adını hatırlamıyorum da makale bir şeydi. Onunla makale yazmaya başladım. Onun bana çok faydası oldu. S E O uyumlu makale yazmayı öğrendim mesela. Ondan sonra blog yazmaya başladım. Böyle süreçlerim oldu. En sonunda YouTube'a geçtim. Yani bir şeyler üretmek istiyordum açıkçası. Bu internette geçirdiğim vakti biraz olumluya çevirmek istiyordum. Hem de yani klasik bir cümle olacak da anı kalsın, silinmesin. Böyle topluca gerçekten sonra izlediğinde keyif veriyor. Gerçi kendimi çok izleyemiyorum ama çekiyorum hemen <laughs> daha da izlemiyorum arkadaşlar. Yorumlara falan cevap veriyorum. Yani böyle başladım. E, hepsi benim için bir aşamaymış aslında. Ben e, bilemedim ama gerçekten bir aşamaymış ve o merdivenleri böyle teker teker aslında tırmanmışım. Ve şu an ben kendimi daha ileride görüyorum. Yani daha ileri yerlere çıkacağımı düşünüyorum. YouTube'a başlama sürecim böyleydi arkadaşlar. Şimdi e, YouTube'da şöyle bir şey var. Önce e, mesela YouTube programına katılmanız için beş yüz abone, üç bin saati doldurmanız lazım. Bunu doldurduğunuzda e, para kazanma tam açılmadı ama şöyle süper teşekkür öyle şeyler açılıyor. Buradan da gelir nasıl elde ediyorsunuz bilmiyorum. Ben aktifleştirmedim. Mesela bin abone ve dört bin saati doldurana kadar hiçbir şey aktifleştirmedim. Şu anda aktifleştirmedim gerçi süper teşekkürü falan. Hedefim bin abone ve dört bin saatti. Bunları da nasıl tamamladığımı söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Ben direkt YouTube'a başladığımda mesela şöyle demedim. Yani hemen bin abonem olsun, hemen para kazanayım. Bu mantıkta başlamadım. Çünkü bu mantıkta başlasaydım eğer pes edeceğimi biliyorum. Kendimi çok iyi tanıyorum. Yani sıkılırsam dönüşü yok benim için. Çünkü sıkıldığım an <laughs> bırakacağım bildiğim için. Kendim dedim ki böyle çok sıkmayacağım, kendime bıktırmayacağım. Minik minik hedefler koyarak ilerleyeceğim dedim. Öyle yaptım. Mesela arkadaşlar ilk üç videoya odaklandım. Dedim ki ilk üç video çekeceğim. Sonrasında asla düşünmedim. Yok ellinci videoda ne çekeceğim falan. Hiç düşünmedim. İlk üç videoya odaklandım. üç videodan sonra deniliyordu ki yirminci videoda YouTube algoritması seni tanıyor, daha çok kişiye öneriyor diyordu. üçüncü videoma mesela odaklandım. Ve kendi kendine ilerliyor arkadaşlar. Asla mesela başladığınız zaman ben ne çekeceğim diye düşünmeyin. Yani bir yola çıkın. Yol gerçekten kendini belirliyor. O yüzden başlamak çok önemli. Eğer ki böyle bir ilginiz varsa minik minik adımlar atarak mesela direkt bin aboneye odaklan. Size YouTube'un tanımasına izin verin. Gerçekten ileride böyle e, oluyor yani <laughs> nasıl oluyor bilmiyorum. Şekilleniyor. Ben ileri hiç düşünmedim. Dediğim gibi önce üç videoya, sonra yirmi videoya, daha sonra elli videoya. Şu an yüzüncü video hedefim var. Zaten e, böyle deniliyor ya, yüzüncü videoya kadar çek. Eğer yüzüncü videon başarısız olursa, yüzüncü videona geldiğinde yine bir şeyler başaramamış olursan YouTube'u bırak. Mesela kendime bunu e, hep söyledim. yüzüncü videoma kadar sabredeceğim. Eğer yüzüncü videomda başaramadıysam zaten yapmayacağım diye düşündüm ama şu an ellinci videomu, elli videoyu geçtim. Şu an bile çok güzel şekilde gelişiyor kanalım ve ben yüzüncü videomda bence daha güzel bir şekilde, daha güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum. Ve sizlerin de geleceğinize inanıyorum arkadaşlar. Eğer böyle bir merakınız varsa benim gibi edit, fotoğraf çekme, video çekme konusunda üzerine gidin. Gerçekten emek verdiğiniz zaman Hiçbir şekilde kalmıyor yani arkadaşlar, yükseliyor. Çünkü her bilginin, her videonun bir alıcısı var. Videolar da gerçekten izleniyor yani bir şekilde insanlar sizi tanıyor, insanlar size alışıyor. Yani merak etmeyin, eğer emek verirseniz gerçekten buradan alıp buraya hep beraber çıkacağız. Bu işin içindeyseniz biliyorsunuz yani o dört bin <laughs> saatin ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben de dört bin saatimi iki videom sayesinde tamamladım. Birisi anksiyete sürecimi, anksiyeti nasıl aştığım adlı bir videom vardı. Onunla bir saç maşası yaptığım video. İkisi gerçekten uzun şekilde izlendiği için ben kolay bir şekilde tamamladım. Bu arada kaç ayda tamamladın derseniz yaklaşık altı yedi ayda tamamladım. Bu YouTube iş ortaklığı programını neden bu kadar uzun sürdü? Aslında çok uzun sürmedi. Yani normalde yedi ay falan sürüyor da daha kısaya alabiliriz. Nasıl alabiliriz arkadaşlar? Benim de bu arada e, yaptığım hatadan bir bahsedeyim. Mesela siz yapmamanız için söylüyorum. Kendinize bir niş konu belir- belirlerseniz, niş ne demek? Yani dar alan. Yani ne kadar dar alan olursa, ne kadar küçük bir alanda başlarsanız o kadar kolay büyüyebilirsiniz. Ben, e, ben mesela niş kategori belirlemediğim için böyle bir saç videosu çekiyorum, bir anksiyete, bir ev vlogu derken daha biraz e, zaman aldı. Yani böyle küçük bir alanda, küçük bir konuyla başlasaydım daha kolay bir şekilde e, ilerleyebilirdim diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha böyle geniş bir kitleye hitap etmek istediğim için aslında böyle bir karar aldım. Yani güzel de oldu. Ben şu an yani çok hızlı bir şekilde de büyümek istemem. Ben her zaman e, <laughs> eşim de bu konuda bana böyle çok şey yapar. Yani ne kadar yavaş yavaş ilerlersen, acele etmezsen o kadar güzel olur. O yüzden ben de e, bu süreçte böyle biraz acele etmeyerek devam ediyorum. Zaten üç tane video e, türü var arkadaşlar. Bir hero videoları, bir hub diye mi okunuyor, hub diye yazılıyor. Bir de help videoları. Yani çektiğiniz tüm videolar bu üç kategoride şekilleniyor. Help videoları <laughs> nedir? Yardımcı videolar nasıl yapılır? Nasıl edilir? Mesela bu videolar yıllarca izlenilebilen videolar ve izlediğin zaman böyle herkes tarafından araştırılıp aratılıp bulunan, YouTube aramadan gelen videolar. Bunlarla başlarsanız arkadaşlar, herkes büyüyen insanların ilk videolarına bakarsanız nasıl yapılır? Bu tarz videolar insanlar sizi tanımasına yardımcı olur. Vlog kanalları biraz daha bence e, zor büyüyen ama böyle sadık kitleye de ulaşan bir video türü. İnsanların biraz sizi tanıması lazım. Bu nedenle help videoları çekerseniz daha güzel olur. Bir de hero videoları var. Hero videoları da böyle insanları hem yardım eden hem böyle çok ilgi çeken konular. Mesela benim anksiyete videom hero videolarının arasına giriyor ve gerçekten çok ilgi çeken, izlenen içerikler. Bu tarz videolarda böyle araştırmalar yaparsanız, ben gerçekten <laughs> çok araştırma yaptım. Daha hızlı büyürsünüz. Acaba hızlı mı konuşuyorum? Sizi motive etmek için bunları söylüyorum. Çünkü bunlar çok önemli ve belki bulamayabilirsiniz. O yüzden size destek olmak istiyorum. Siz de benim gibi bu heyecanı, bu mutluluğu yaşamanızı canı gönülden istiyorum arkadaşlar. YouTube'a başlarken zaten kendime dedim ki e, hiçbir zaman böyle eksikleri düşünüp de bu işten soğumayacaksın dedim. Kendime böyle bir söz verdim. Yok kameram, yok e, mikrofonum, bu tarz Eksikleri düşünüp de bu işi aksatmayacaksın dedim kendime. Benim şu an <laughs> bilgisayarım bile yok arkadaşlar. Yani bozulmuş da en son yapılıyor. Telefon uygulaması, edit programı çok basit. Artık uygulamalar gerçekten büyük bir zaman e, kaybını önleyen bir araca dönüştü. O yüzden başlarda bana sorarsanız telefonla edit yapmanızı tavsiye ederim. Yani çünkü sık video paylaşmanız lazım. Telefon bu konuda yani yeterli olacak. Güzel kazandığım parayla mesela şu anki kazandığım para yetmeyecek tabii de. Mesela biriktirip güzel bir kamera almak istiyorum. Ondan sonra işte bilgisayarda düzenlerim. Belki böyle daha şekillenir bir şeyler olur arkadaşlar, <laughs> bilmiyorum. Böyle küçük detaylara takılıp soğumayın diye söylüyorum. Kat falan uygulaması var. Çok başarılı bence YouTube için. Ücretsiz sürümünü kullanıyorum. İleride belki ücretsiz sürümünü alırım. Bana fazlası yeteceğini düşünüyorum mesela. Bence gerçekten güzel bir uygulama. İlk başladığımda da Shorts videolarıyla başlamıştım. Şimdi Shorts'ta da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Shorts'tan izleyen izleyiciler sizin mesela uzun videolarınızı izlemiyor. Shorts'tan gelenler kısa e, içerik izleyicisi oluyor. Uzun videolarınızı izlemiyor. Böyle olunca da uzun videolarınızdaki mesela ortalama izleme yüzdesi düşüyor. O yüzden ben Shorts videolarını tamamen bıraktım. Yani bırakmamak lazım. Arada desteklemek lazım da. Sadece Shorts çekmek zaten çok kazandırmıyor ve sadık izleyici kitlesi oluşturmuyor. Bunu da böyle bir dipnot olarak söyleyeyim. Yani sadece Shorts çekerek büyüyebilir miyim diye düşünüyor, düşünüyorsanız eğer, o yüzden söylüyorum. Yani Shorts bence anlık ve hevesiniz de kırılabilir. O yüzden uzun ve yatay, yatay videolar her zaman sizin bu e, YouTube'da büyümenize çok fazla yardımcı olacak. Bu arada hiç utanmanıza gerek yok arkadaşlar. Bundan yüz yıl sonra ya da iki üç kuşak sonra kimse bizi hatırlamayacak bile. O yüzden içinizden geliyorsa böyle bir şey, kimseye aldırış etmeden bu işi devam ettirin. Ben başlarken şöyle de dedim ki ilk videolarım kötü olacak. Ben bunu kabul ediyorum. Yani çok belki komik olacak. Yani izleyebilirsiniz ilk videolarımı. Yani konuşamıyorum bile. Bu zamanla hayatımda biraz motivasyona dayalı olduğu için ben kendimi böyle motive ederek yükselttim ve yükseltmeye de devam edeceğim. Disiplinli bir şekilde bayramda yükleyemedim. Bir de e, Samsun'a gitmiştim. O hafta, o hafta yükleyemedim ama büyük bir vicdan azabı çektim. Motivasyon çok önemli ama istikrar ve düzen olmazsa motivasyonun hiçbir anlamı yok. Söyleyeceklerim hemen hemen böyleydi. Umarım doğru bir şekilde, <laughs> güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Şimdi arkadaşlar YouTube koduma gelelim. Ben bin abonemi falan doldurdum. dört bin saatimi doldurdum ya. Düşünüyorum bir dakika. YouTube iş ortağına kabul edildiniz diye mesaj geliyor. Aboneden sonra ve dört bin saati doldurduktan sonra arkadaşlar. Bu arada ben dört bin saatimi doldurdum. iki üç hafta sonra bin aboneyi <laughs> tamamladım. Yani benim saatim daha erken doldu. YouTube iş ortaklığına kabul edildikten sonra bin abone ve dört bin saati doldurduktan sonra AdSense'de arkadaşlar YouTube Studio'ya bağlıyorsunuz hesabınızı. Ondan sonra orada artık paralarınız Ee, böyle ayın sonuna doğru, ayın sonunda herhalde yansıyor, aynen ayın sonunda yansıyor. Şimdi kod isteme olayına gelmek istiyorum. Aşamaları geçtikten sonra kod isteyeceğiz. Önce kimlik doğrulaması yaptım. Kimliğimi gönderdim. Kabul edildi. Sonra bizden adres doğrulama istiyor. Adres doğrulama için de işte ev adresinizi veriyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu adrese haftada, iki ayda, <laughs> bazıları dört ayda gelmeyenler de varmış. Kod geliyor. Yani adresiniz gerçek bir insan olduğunuzu anlamak için evinize böyle bir zarf geliyor. Bu zarfı ama istemek için hesabınızda on doların birikmesi lazım. Yani bazılarında kod istenebiliyormuş on dolar olmadan mesela. İsteneme, isteyebilme kısmı açık mı? Kadar başvuru yapın, o kod gelmiyor arkadaşlar. Yani bazen çünkü izliyorum, kod gelmeyen dört ay süren, iki ay süren insanlar var. Gelmeme sebebi, en büyük sebebi bu. Bazen kaybolabiliyor çünkü çok küçük bir zarf önemsenmeyebiliyor. O yüzden iş ortaklığına kabul ediniz. bin saati, dört bin saat, bin aboneyi dört bin saat doldurdunuz ya arkadaşlar. Hesabınızda stüdyoda görünüyor ya, on doların dolmasını bekleyin. Zaten on dolar dolduğu an hemen e, adres doğrulama yapmanız gereken bir bildirim geliyor S S'te. E, ondan sonra kodu istiyorsunuz. Kodum bana iki haftada geldi. Benimki hızlı geldi. Gerçekten <laughs> şanslıydım. Bir de şöyle bir şey yaptım. Ben burada e, postacı bir çok tatlı bir abla var. Onunla zaten e, posta getirirken konuşmuştuk. Bana böyle bir kod gelecek. Ben size numaramı versem bana haber eder misiniz diye. O da bana tabii ki ederim dedi. Dedi zaten bana geldiği an kesinlikle kaybolmazsan hiç merak etme. Ben sana haber ederim dedi. Ondan sonra böyle akşama doğru oturuyordum. Baktım telefonum çaldı. Beklediğiniz zarf geldi dedi. Ben hemen dedim aşağı iniyorum. Hemen aşağı indim. Böyle direkt yanına, hiç yukarı bile çıkmasını beklemeden indim. Hemen kodumu aldım. Çok mutlu oldum. Sonra bu kodu giriyorsunuz AdSense hesabınıza. Ondan sonra sizden bir I B A N istiyor. Çünkü doğrulama parası gönderecek, öyle söyleyeyim yani. sıfır otuz geldi. Mesela onu, o kodu girmeniz lazım. Ama ben bunu girmedim. Neden girmedim? Çünkü <laughs> vergi işlerine geliyorum şu an arkadaşlar. Vergi işlerinde de yirmi dokuz yaş altındaysanız size harika bir seçenek bekliyor. Yani gerçekten duyduğumda çok mutlu oldum ve bu bizim için büyük bir şans bence. Ben I B A N yazmadım arkadaşlar. Bu şimdi ben bu parayı çekmem lazım. Böyle hiçbir vergiyle uğraşmadan, onunla bununla uğraşmadan parayı çekiyor arkadaşlar. Bu büyük bir suç. Her ay isterse hesabınıza on kuruş gelsin, bunun hesabını ileride soruyorlar. O yüzden para çekeceğiniz zaman kesinlikle bunu devlete bildirmeniz lazım. Yani vergisini vermeniz lazım. Az kazanıyorum, vermek istemiyorum diye maalesef bir şey yok. Daha büyük bir cezayla karşılaşmamak için bunun vergisini ödememiz lazım. Yani ben vergi vermek benim başta da hiç zoruma gitmedi açıkçası. Yani çünkü herkes veriyor. Ne olursa olsun sonuçta ben de bir kazanç elde edeceğim. Ben buna razıydım. Hatta en başta arkadaşlar böyle para harcamaya bile razıydım. Yani böyle eğer bir yerlere para yatırılacaksa dedim ki para da yatırırım. Çünkü bunu bir iş olarak gördüm. Ben hobi olarak değil de arkadaşlar bunu gerçekten bir iş olarak gördüm. Onları da göze aldım ama hiç bir lira harcamadan, bir lira harcamadan ben şu an YouTube paramı çektim. İlk yaptığım neydi derseniz, ilk yaptığım muhasebeye gitmekti. Burada bir hata yaptım. YouTube için yirmi dokuz yaş altını bir bırakalım.
YouTube için e, istisna belgesi alabilirsiniz arkadaşlar. E, istisna belgesi aldığınızda e, işte vergilerden ondan bundan muaf oluyorsunuz. Sadece yüzde on beş stopaj vergisi alınıyor. O da mesela hesabınızı hesabınızdan kesiliyor. Mesela yüz lira yatıyorsa onun yüzde on beşi kesiliyor. Direkt hesabınıza yansıyor anında. Hani hiçbir yere vergi vermiyorsunuz, muhasebeyle uğraşmıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan direkt hesabınıza çekebiliyorsunuz İstisna belgesi aldığınızda. Ama burada şöyle bir şey var. Eğer yirmi dokuz yaş üstündeyseniz arkadaşlar Bağkur ödemek zorundasınız. Çünkü işe başlamış gibi göründüğünüz için iş, yani bu da bir iş sonuçta. O da yedi bin yedi yüz T L'ymiş. Ben sürekli yedi bin yedi bin diyorum. Eşim de uyarıyor yedi bin yedi yüz diye. Ödemek zorundasınız. Bu yüzden başvururken sosyal medya istisna belgesine mesela vergi dairesinden başvuruyoruz ya, buna dikkat edin arkadaşlar. Buna başvurduğunuz an Bağkur'unuz otomatik olarak açılıyor. Böyle de yapıyorlar. Ee, başkasının mesela aileden birinin Bağkur'u üzerinden çekebiliyorlar. Öyle yapan çok insan var. Yani onun mesela AdSense sizin üzerinize ama ödeme yöntemi olarak mesela ben eşime ekledim diyelim. Eşimin gitmesi lazım vergi dairesine. Ben böyle sosyal medya istisna belgesi almak istiyorum deyip ona özel herhangi bir bankadan e, hesap açılıyor. Onun üzerinden para çekilebiliyor. Yani yüzde on beşi kesiliyor. Eşinizin zaten Bağkur'u varsa yani direkt parayı ondan alanlar var. Böyle duyuyorum. Birkaç yere sordum. Cezası var dediler ama bilmiyorum. Yani bu hani incelenirse bir sıkıntı olur mu bilmiyorum. Çünkü kanal incelenir mi? Mesela bu kanal kimin? Sen bu parayı nereden alıyorsun? Kanalı mı var gibi bir sorgu olur mu? Bu konuda bilmiyorum. İyice araştırın. Vergi dairesine sordum. Önemli olan para yatılan hesap dedi. Yani onun vergisi veriliyorsa sıkıntı olmaz dediler. Zaten ben vergi dairesinde benim kanal ismimi falan sormadılar. Yani bilmiyorum, yani tam ben yönlendirmek istemiyorum ama böyle yapan çok kişi var. Yani başkasının üzerinden Bağkur'unu bağlayarak Bağkur borcu ödememek için çeken insanlar var arkadaşlar. Ne yaptım peki? Ben çok güzel bir şeyden faydalandım arkadaşlar. Ben e, vergi dairesine gittim. Burada sosyal medya istisna belgesi e, için başvuru yaptım. Oradaki memur başvurumu yaptı. Sonra bana dedi ki internetten bana dijital bir şekilde genç girişimci e, istisna belgesi başvurusunda bulunman lazım. Bunun için de ne yazacağıma dair bir yazı da verdi. Bunu dedi internetten vergi dairesine o dilekçeyi yolladım. Ondan sonra onaylandı. Ondan sonra bankaya git dediler. Banka, bankadan da işte bir kağıt verdiler. Bunu bankaya göster dediler. yirmi B işte vergi muafı olduğunu falan anlatan bir kağıt var. Bunu da bankaya götürdüm. Ben Ziraat Bankası'na gittim bu arada. Ama e, çalışanların çok bir bilgisi yok. Böyle biraz zorlanıyorlar bu arada. Bunu e, eğer güzel bir şekilde açmazlarsa o hesabı, yani stopaj vergisi kesecek şekilde açmazlarsa eğer, ileride siz de sorumlu oluyorsunuz. Yani banka sadece banka sorumlu olmuyor. Siz de sorumlu oluyorsunuz. O yüzden biraz dikkat ederseniz bu süreçte İyi olur arkadaşlar. Bu arada Ziraat'ta bana ticari kart şeklinde açılmış. Tam anlayamadım ama bir sorun olmaz dedi vergi dairesine. Tekrar gidip sordum. Ziraat'tan aldığın dedi, I B A N dedi bana. İşte yine bu internet vergi dairesine git. Bulunduğun yere I B A N bildirme dilekçesi yazman <laughs> gerekiyor dedi. İnternetten de I B A N'ımı yolladım. I B A N'ımı geri Google AdSense'e yolladım. Oradan bir doğrulama parası geldi. Hesabıma onu da iki üç günde geldi arkadaşlar. Ödeme doğrulamaya girdim. Benim tamamen şu an kartımda onaylandı. Daha sonra vergi dairesinden S G K'ya kağıt verdi, S G K'ya götürmem için. Onu da S G K'ya verdim. O da onaylandı. Ben şu an genç girişimci e, istisnasından yar- yararlanıyorum arkadaşlar. Biraz kafam karıştı. Çok ya aslında bu bir günde hallolacak bir şey. Benim biraz uzadı arkadaşlar. Ben eve geldim. Uzadı. Aslında şöyle yapanlar çok fazla. Yani direkt vergi dairesine gidiyorsun. E, sosyal medya istisna belgesi almak istiyorum diyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ekstra olarak da genç girişimci belgesi de almak istiyorum diyorsun. Ondan sonra devlet size dilekçe veriyor. Onu S G K'ya götürüyorsun. Ona onaylatıyorsun. Sonra ziraata gidiyorsun. Sonra bankaya gidiyorsun. Hesap açtırıyorsun arkadaşlar. O hesabı da Google AdSense'e onaylatıyorsun. Bu kadar. Yani bir günlük bir şey aslında, böyle uzun anlattığıma bakmayın. Yani ben şu an üç yıl vergiden muafım. Belli birkaç yıllık dört yüz elli bin mi tam hatırlamıyorum. Geçmediğin sürece sizden hiçbir vergi alınmıyor. Ayrıca Bağkur'um da bir yıl boyunca devlet ödüyor. Bence büyük bir şey. Ve bir yıl sonra mesela yapamadın diyelim. Kapatabiliyorsunuz ya yani bir sıkıntı olmuyor. O bir yıllık Bağkur'unuz ödenmiş oluyor. Hiçbir şey ödemeden ben gelirimi elde edeceğim. Sadece yüzde on beş vergi kesilecek. Bu da benim hiç zoruma gitmiyor arkadaşlar. Hiç önemli değil gerçekten. Kesilsin. Yani sonuçta herkes vergi veriyor. Her şeyden vergi veriyoruz. Benim kazancımdan da vermek zorundayım yani. E, şöyle çok kilit bir nokta bir şey söylemek istiyorum. Bu beni çok motive eden bir şeydi. Bu altı yedi aylık yani süreç. Bir, bin abone, dört bin saat kotası var ya, bu bir aslında mülakat arkadaşlar. Bu e, güçlü insanların, e, disiplin insanların geçebildiği bir mülakat. Yani böyle düşünürseniz siz de sonunda böyle güzel bir sonuca ulaşırsınız. Gerçekten bir mülakat olarak düşünün. O mülakatı geçtiğinizde sonrası çok önemli. Çok güzel şeyler oluyor. Daha da güzelleşeceğine inanıyorum. Emeksiz hiçbir şey olmaz. YouTube'da böyle kolay para yani hayatın hiçbir yerinde yok. Emek vermediğimiz sürece hiçbir şey elde edemeyeceğiz. Önce bunu bu konuda bir anlaşalım. Genç girişimci istisnası için başta böyle yok şirket kurmak gerekiyor dediler. Yok bir şey dediler. Şirket kurduğun zaman da arkadaşlar aylık damga vergisi var. Bir muhasebe ücreti var. Yani en aşağı aylık bin lira bir gideriniz olacak. O yüzden gerek yok. Ödememe gelince arkadaşlar bazıları böyle paylaşmıyor da ben saklayacağım bir şey <laughs> yok sonuçta, ne bileyim. Zaten on dolar geçince kod istiyordunuz arkadaşlar. on dolar da şu an güncel kurla otuz sekiz T L mi güncel kur tam bilmiyorum. üç yüz seksen T L falan yapıyor. Ondan sonra da zaten e, Ne kadar birikti? Yani bine yakın bir şekilde böyle <laughs> bin T L'ye yakın bir şekilde bir ücret aldım diyeyim arkadaşlar. Kesintilerle falan. Yani daha da çıkacağını düşünüyorum. Dediğim gibi para e, bir yerde önemli. Para zaten amaç değil, araç olmalı. Ben oradan on T L de kazansam bu beni mutlu edecekti zaten. Yani on T L bile gelmiş olsa bir emeğim sonuçta. Tamam, bir şey etmeyecek biliyorum. <laughs> Sembolik bir şey söyledim. Normal, hepiniz gibi, herkes gibi bir insanım. Yani ben başardıysam çabuk sıkılan bir insan olarak söylüyorum. Herkes başarabilir bence. Umarım çok güzel yerlere gelirsiniz. Hep beraber çok güzel yerlere geliriz. Bura, bu böyle biraz YouTube eğitim gibi oldu. Birazcık e, hem vergi konusundan bahsettim, hem e, ondan sonra motivasyon, hem sürecimden bahsettim. Ve e, böyle çok güzel de bir proje var eşimle birlikte hazırladığımız. Onun da serisine başlayacağım. Bu da sürpriz olsun. Kanalıma abone olursanız yani bu süreçlerime ortak olursunuz arkadaşlar. İnsanın kazandığı parayı harcaması da zor oluyormuş burada eşim görmesin. Sürecime destek olmak isterseniz e, yani kanalıma abone olun. Böyle e, yorumlarınızı da bekliyorum. Kafanıza takılan bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Yani bildiğim kadarıyla e, hepinize yardımcı olacağım, bu konuda söz veriyorum. Hepsine teker teker de cevap vereceğim. Videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.